Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere mantar videosu çekeceğim. Arkadaşım evinde mantar yetişiyor. Gördüğünüz gibi. Hay, hay maşallah, hay maşallah. Evet. Gördüğünüz gibi. Bir de öbür odaya gidelim. Evet. Umarım beğenirsiniz videomu. Arka tarafta daha çok var. Video ile ilgili bilgi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Sizi bilgilendirme yaparım. Videolarımı kısa kısa atıyorum. Umarım beğenirsiniz. Abi bunlar bayağı soğanmış ya. <laughs>
Daha bitti bile.
Bu ne mantarıydı?
Bu kayın mantarı, istiridye mantarı. Çektin mi? Çekiyor mu?
Çekiyorum. Bazıları siyah duruyor, bazıları beyaz duruyor.
O mantarın cinsiyle alakalı ya. Tohumla alakalı.
Bir tane ahirete atılmışsın poşetin tekine.
O yer kalmadı ondan. Bunda yer kalmadı. Bunu şimdi yarın topluyorum.
Neyse. Bize bir yerlesek de öyle. Benim de niyetim var. <laughs> Neyse bugünlük bu kadar yeter.